Evet. Son durağa geldik.
Büyük abiyle konuşmak istiyorum.
Büyük abi yok. Ben varım. Benimle konuş.
Bak, ortada bir yanlış anlaşılma var. Eğer büyük abiyle konuşabilirsem her şey... Ben yanlış bir şey yapmadım.
Daha ne yapacaksın lan? Daha ne yapacaksın? Sana çocukları topla dediler. Sen çil yavrusu gibi dağıttın.
Bak, eğer bana bir şans daha verirseniz çocukların hepsini yeniden toparlayabilirim. Ne olur bir şans daha.
Bu son şansın aslanım. Kaybettin.
Neden söylemedi peki? Bunca yıldır niye çıkmadı karşıma? Niye hesap sormadı? Neden ya? Neden ya? Neden?
Tamam Tilki, sakin ol. Yavaşla biraz. Geldik bak, az kaldı.
Onlardan önce Savaş'ı bulmam lazım Aylin.
Vadinin çıkışı dedi değil mi? Evet. Sen şuraya otur, ben arabayı çekeyim buraya. Tamam.
Hadi oğlum Levent. Utandırma lan beni. Aferin lan. Aferin. Koş.
Dur, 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 dur. Dur abi dur.
Gökte ararken yerde buldum seni. Savaş nerede? Savaş nerede oğlum söylesene.
Şuradaki depoda iki tane ızbandut gibi herif bayağı yaka paça döve döve götürdüler. Ben de geliyorum size. Yürü.
Biz adamı bir kere uyarırız. Hadi sen de iki. Ama üçüncüde çekeriz adamın fişini.
Öteki çocuk kaçtı.
Ne diyorsun bunun cezası hakkında?
Cezası mı kaldı? Bunun fişini çoktan çektiler.
Söyleyecek bir şeyin var mı?
Var. Ama sana söyleyip harcamak istemiyorum.
İyi, iyi. Belki öteki taraf da lazım olur. Ne oluyor lan?
Tilki silahları var. Silahları.
Bırakın onu.
Hatırladım seni. Ormandaki çocuksun. Tanışmadık gerçi.
Tanışmak istemezsin. Genelde kötü izlenimler bırakırım.
Bak sen. Demek ki aynı dertten muzdaripiz.
Ona zarar vermeyeceksiniz. Yoksa ikiniz için de çok kötü olacak.
Delikanlı. Seninki artık intihara giriyor. Dikkat et.
Arkadaşını çok seviyor abi.
O benim arkadaşım değil. Kardeşim. Ne?
Ne diyor lan bu? He? Doğru mu söylüyor?
Ne kardeşi ya? Yalan söylüyor. Vur, gebert gitsin.
Sus lan sen!
Dur bakalım.
Bakalım bu kız da görünmez olabiliyor mu?
Savaş iyi misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.